Bu akşam çilemiz yine çok büyük.
İşte Büyükşehir Belediyesi.
Ey maşallah. Abi bu ne böyle bu akşam ya?
Ya düşünün, bu arkadaşlar bu işi bitirecekler, daha gidip son turunu yapacaklar ki evine gitsinler. Lafım onlara, çok iyi çalışacaklardı ya. Belli zaten nasıl çalıştıklarını. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah.
Abi daha benim arabalarım gelecek buradan da daha mahalleye girecekler. Saat kaç? 1'e 20 var. Allah'ım yarabbim.
Kayabaşı döküm sahası, Büyükşehir'in.
Kuyruğun ucu bucu belli değil. Şöyle burada tırların girdiği yer bir boşluk var.
O da almıyorlar zaten buradan.
Muhtemelen şurası da dolu. Oy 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 oy.
Ne yapsın? Görüyor musun? Hepsi bekliyor.
Her taraf dolu. Bu taraflar dolu. İçerisi de başka dolu.
Yani biz mahallelerin, İstanbul'un bütün çöplerini aslında Büyükşehir'in burada aktarma merkezi olarak işletildiği yere getiriyoruz büyük kamyonlarımızla. Lakin buraya geldiğimizde yaklaşık 3 saat, 4 saat hatta sabahlara kadar beklediğimiz zamanlar oluyor. Ve mahallelerimizin çöpleri hala şu an beklemekte yani. Soru sorduğumuzda, neden bu kadar beklediğimizi sorduğumuzda tırlarımız yok, çalışan şoförlerimiz yok gibi cevaplar alıyoruz. Çok ciddi şekilde mağduriyet yaşıyoruz.
Buraya kaç ilçe çöp getiriyor?
Buraya şu anda 17 ilçenin çöpü geliyor ve bak gördüğünüz gibi Başakşehir, Küçükçekmece, Bayrampaşa, Esenler, Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi, daha birçok Esenyurt, birçok yani 17-18'e yakın ilçenin çöpü buraya geliyor. Bugün saat 6.30-7'de geldim, hala bekliyorum.
Hala.
Saat 12.
Abi neler söyleyeceğim söylemeye gerek yok zaten. İBB'nin bize yaşattığı bölgelerimizde çalışıyoruz. 3 saat, 4 saat burada bekliyoruz 4 saat. Dün normalde ben akşam gelmişim saat buraya saat 9.30'da. Buradan çıkışım 12.30'da. Saat 2'de girmişim buraya. Çıkışımız sabah 6. Yani bölgede çalıştığımız kadar burada sıra bekliyoruz.
2 haftadır bu sıkıntı var. Her seferinde geldiğimiz gibi 3 saat 4 saat bölgede çalışıyoruz. 4 saatte burada bekliyoruz. Sıra bekliyoruz. Yani bazen oluyor ki saat 6'ya kadar da burada bekliyoruz. Sabah 6'ya kadar. Saat 12'de geliyoruz, 6'ya kadar sıra bekliyoruz. Burada arabayı dökeceğiz, evimize gideceğiz. Saat 7'de işbaşı yapıyoruz. Saat 6'ya kadar sıra bekliyoruz. Yani 4 saat 5 saat bazen oluyor sıra bekliyoruz burada. Yani bu sıkıntı bayramdan seçimden sonra başladı artık. 2 hafta, yani bir hafta önce bir haftada işte seçimden sonra böyle başladı. Bir açıklama yok. Sadece biz geliyoruz buraya soruyoruz. Tırlar gelmiyor. Arızalıdır bilmem neydir onu söylüyorlar. Yani tırlardan eksiklik var, noksanlık var, arıza var. Yapılmıyormuş. O sebepten dolayı eksik arabalarla çalışıyor. Veyahut da şoför eksikliği var. Ondan dolayı şey yapıyorlar, sıkıntı çıkartıyorlar, yapmıyorlar. Biz de mağdur kalıyoruz. Yeri geldiği zaman ne yemek paydos, ne su paydos, çay paydos hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece zamanımızda evimize gidelim diye geliyoruz buraya 4 saat 5 saat sıra bekliyoruz.
Yaklaşık 10 gündür 12'de geliyoruz, 11-12 gibi geliyoruz. Sabah 7-8'lere kadar hiçbir şekilde aç susuz. Şimdi gördüğünüz üzere hani alışveriş yapabileceğimiz bir yer de yok. Aç susuz bir şekilde burada bekliyoruz. Bu olayın seçimden sonra olması biraz kafa karıştırıcı. Daha öncesinde de bekliyorduk biz 2-3 saat ama hiç bu kadar olmuyordu. Ya bir sıkıntı var. Hiç kimseyle muhatap da olamıyoruz. Karşımıza kimse muhatap diye de gelmiyor. Biz yani mağduruz.